Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle em, kasap şey Shadow Fight ikide kasap kasabı yeneceğiz. Başlayalım. Hala on abonem gelmedi. on abonem geldiğinde artık siz istediğiniz gibi hileyi yapabilirsiniz. Seni kasap seni hayvan. O kadar domuz yemişsin. Ye ye tıkın tıkın. Sonra hayvan gibi olmuşsun. Yemişsin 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 sıçmamışsın. Sıçamamışsın. Çünkü tuvalete götün sığmamış. Hayvan. Hayvana bak. Arkadaşlar oyun kastığı için özür dilerim. Patla. Yine patla. Evet.
Bana ne?
Hadi ya, Duket'in boşuna gitti.
Burak. Ya üstünüzü değişin arkadaş ya.
Ne gelmiş?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Sana da. Oha. Ay.
Hadi Defne sen gel üstünü değiş.
Zaman gelecek, geleceğim anne.
Defne.
Ne?
Üstünü.
Anne tamam.
Ha?
Sen de değiş ama sen de yardım.
Hadi gel.
Aman ne yapıyorlar ya. Oha, üstüme zıplama ayı. Dombili. Dombili. Bili. Hmm. Limon. Bili.
Ya bak yine boşuna gitti tüketim. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.